Sevgili arkadaşlar merhabalar. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Halil İbrahim Ceyhan'a, Emanet'in yıldızı Halil İbrahim Ceyhan'a, Yaman karakteriyle hayat veren e, Halil İbrahim Ceyhan'a güzel bir soru geldi sevenlerinden. E, dendi ki sevenleri Halil İbrahim Ceyhan'a dedi ki Emanet günlük bir dizi ve izleyici sayısı da çok yüksek. Hatta son dönemde e, biraz daha düştü. Hani bu Sıla Türkoğlu'nun ayrılmasından e, dolayı aslında çok iyi bir uyum yakalamışlardı. Hayranlarından gelen soruları yanıtlayan Halil İbrahim Ceyhan hayatta olmazsa olmaz şeyin ailesi ve sevdikleri olduğunu söyledi. Dizide en keyif aldığı ve unutamadığı sahne sorulduğunda ise oyuncu birçok sahne çektiklerini hatırlattı ve şöyle konuştu. Seher'in mezarlık sahnesi onu oradan kurtarmak ve onun orada yaşadığı duyguları hissetmek gerçekten bir olaydı. Birinci sezondaydı bu. Unutamadığım bir andı. Değiştirmek istediğiniz bir şey var mı şeklinde soruyu da yanıtlayan oyuncu kolay kolay bir şeyi unutmadığını belirtti ve bir şeyleri e, unutmayı isterdim. Diziyle ilgili e, replikleri de unutmadığını ve bazen ilk sezondan replikleri bile hatırladığını söyledi. Hayatında ailesi, işi ve e, sağlığının olmazsa olmaz konular arasında yer aldığını belirtti. Üç kelimeyle kendini şöyle anlattı. Azimliyim, vazgeçemem, sabrederim. Ee, Ben bu dönemde bol bol kitap okudum demiş pandemi döneminde. Ama en unutamadığım sahne ise demiş Seher'in mezarlık sahnesiydi. O sahneyi hiç unutamadım demiş. Bakalım Halil İbrahim Ceyhan'la ilerleyen dakikalarda ne gibi haberler gelecek. Bunları da sevenleriyle paylaşacağız sevgili dostlar. Görüşmek üzere.